Sosyal Güvenlik Kurumu, son dönemde artan usulsüzlük iddiaları üzerine yurt dışında ikamet eden vatandaşların emeklilik dosyalarını kapsamlı biçimde incelemeye başladı. Özellikle borçlanarak emekli olan gurbetçiler, sahte sigortalılık nedeniyle ciddi risk altında. Birçok vatandaşın, Türkiye'de fiilen çalışmadığı halde kurgu işyerleri aracılığıyla sigortalı gösterildiği ve bu yolla emeklilik hakkı elde ettiği tespit edildi. Denetimler kapsamında, bazı kişilerin bağlı olduğu şirket adreslerinin boş arazilere veya yıllar önce kapanmış işletmelere ait olduğu ortaya çıktı. Özellikle kadınların on sekiz yaşından itibaren kazandığı sigortalılık hakları detaylı biçimde inceleniyor. S G K, bu tür usulsüzlüklerde yalnızca emeklilik hakkını iptal etmekle kalmıyor. Aynı zamanda geriye dönük olarak ödenen maaşların iadesini de talep ediyor. Ödeme yapılmaması halinde borç, faiziyle birlikte tahsil ediliyor. iki bin yirmi bir yılında yayımlanan genelge sonrasında başlatılan uygulamalarla, sahte iş yerlerinde çalıştığı belirlenen kişilerin emeklilikleri iptal edilmeye başlamıştı. Bugün gelinen noktada, yüzlerce kişinin maaşının kesildiği bildiriliyor. S G K ayrıca bazı emeklilik danışmanlık firmalarının da bu yasa dışı faaliyetlerde rol oynadığını belirledi. Yetkililer, denetimlerin önümüzdeki dönemde daha da sıkılaştırılacağını ve özellikle yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının dosyalarının yakın takibe alındığını vurguluyor. Sahte sigortalılık gerekçesiyle emekli maaşı iptal edilen kişilerin, öncelikle S G K'ya resmi bir itiraz dilekçesi yazmaları gerekiyor. İtirazın reddedilmesi durumunda ilgili S G K müdürlüğü ile doğrudan iletişime geçmeleri ve gerekirse iş hukuku ile S G K mevzuatına hakim bir avukattan hukuki destek almaları öneriliyor.